Değerli seyirciler, Beşiktaş'ta e, yarım asırlık e, bir as başkanlık hizmeti yapan Levent Erdoğan kardeşimle diyorum, dostumla diyorum. Çünkü benim kendisi yedek subayda birlikte hizmet verdiğim bir değerli eski arkadaşımdır. Beşiktaş'ta ne haber? Beşiktaş'la ilgili bazı bilgileri sevgili seyircilerimize vermek ve Beşiktaş'ın durumunu, son durumunu yetkili bir ağızdan almak niyetiyle geçen hafta başlattığımız programın şu anda devamını yine Avukat Levent Erdoğan'la hoş geldin diyerek sürdürüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ee,
Geçen haftaki programın sonunda bir bam teli vardı. O hiç konuşulmayan bir olaydı. Hukuk var.
evet.
Yani hukuk var. Sadece hukuk değil, yani eski bir laftır.
Evet, maalesef hukuk var.
Hukuk değil, hukuk var diye. Şimdi ben onu yaptım, ben bunu yaptım, ben şunu yaptım. Ya bu, bu işler böyle kolay hemen alınacak. Genel kurullar lazım. Çeşitli şekillerde e, mahkeme olayları var, var, oğlu var yani. Bu böyle istenildiği gibi olabiliyor mu?
Şimdi Sportif A Ş malum olduğu üzere Beşiktaş'ın bir yan kuruluşu ve anonim şirket ve ticari hüviyete haiz bir teşekkül.
Evet.
Burada e, ve halka açık bir şirket. Ayrıyeten Beşiktaş'ın bir yan kuruluşu olmasına rağmen. E, burada binlerce kişinin gönül bağlılığı ve ekonomik bağlılığı var. Buraya başına getirdiğiniz kimsenin hukuki statüsünü tamamlamaksızın göreve etmesini devam ederseniz yetkisi olmayan kişi ve kişilerin Beşiktaş'ı sorumluluk altına sokacak imza yetkisini vermeniz demek oluyor basitçe. Mesela herhangi bir sözleşmeyle bir takım haklar elde etmişsek yetkisiz kişiler tarafından onaylanmıştır diye de Beşiktaş'a faydalı olabilecek kararlar da yok sayılabilir.
Of.
Ee, onun için bunun bir an evvel yapılması lazım.
O da kötü.
Her şeyden önce zaten bunun hukuk tarafı bir kötü bir prosedür ama bunun beriki tarafı, yani bu tarafına, hukuksuz tarafının bu tarafına baktığımızda da zaten eylem etik değil.
Evet. Beşiktaş'ın başından her büyük kulüpte olduğu gibi birçok olaylar geçmiştir. Biz böyle şimdi asırlık insanlar babında konuşuyoruz karşılıklı. Mesela benim gazeteciliğimin ilk yılları diyelim. E, spor spikerliğine de başlamışım. E, bin dokuz yüz elli sekiz, elli dokuz, elli dokuz, altmış, altmış, altmış bir böyle sırayla önce Fenerbahçe Milli Lig şampiyonu, ondan sonraki sene e, e, Beşiktaş Türkiye Ligi şampiyonu, isimler e, değişti UEFA kararıyla. Arkasından Galatasaray'ın şampiyonluğu gelir. O esnada Şenol ve Birol isimli bir büyük olay. Şenol'la Birol. Bu Şenol'la Birol ondan sonra da gol diye tribünleri e, Beşiktaş e, ilk beşlisi sahaya çıkar. Arif Nazmi, Şenol, Birol, gol diye Küçük Ahmet sola çık ki esas da olağanüstü bir adamdır. İki ayağının arasına topu alıp önüne atan, ceza alanına giren bir adamdır.
Açılmıştır.
E, Nafi isimli bir kardeşimiz salon spikeri. Hiçbir zaman e, ne yazık ki Ahmet'in adını söyleyemez. Çünkü e, Nazmi, e, Arif Nazmi Şenol Birol dediği anda bütün tribünler gol diye ayağa kalkar. Ve Fenerbahçe yüzer binle bunları alıverdi. yüz yirmi beş, hatta gizlice de yirmi bin şeye fazla para verdiler Şenol'a.
Ee, onları seyretmek bize de kısmet oldu.
E tabii işte bunları hep aynı gördüğümüz şeyler. Olayı anlatıyorum. Bir gün İzmir'den dönüyor Baba Hakkı. Hakkı Yeten, ben de muhabirim. Kendisine dedim ki, baba dedim, ne oluyor dedim Beşiktaş'ın durumu. Şenol'la Birol'u aldılar dedim. Bizde de dedi Sanlı ile Yusuf var dedi. Ve Sanlı ile Yusuf da hakikaten Beşiktaş'ı nerelere getirdiler. Son derece önemli. Yani e, tabii kim vardı orada? Hamdi Serpil Tüzün diye bir adam. Hamdi Serpil Tüzün Türk futboluna yetiştirdiği futbolcu herhalde dünyada böyle bir rekor yoktur.
Rahmetler.
Mütevazı, hiçbir şeye böyle uzanmayan, enteresan, beğendiği adamı görür, bundan iş çıkar der ve Hamdi e, hep böyle ismi anılmayan bir insandır.
Hakikaten bugün yani daha onun dışında sayacağımız Mehmet Ekşiler, Ziya Doğanlar, e, şeyler, Gökhanlar, bunların Necdetler, bunların hepsi de şeyin tezgahından geçmiştir.
Hepsi, hepsi o
Yani bugün isim olarak hatırlayabildiğimiz, anabildiğimiz değerli şampiyonluklar yaşatmış bütün Beşiktaş oyuncularının e, da katkısı vardır.
Gordon Milne'in kucağına düştü bu, onun yetiştirdiği elemanlar.
Evet.
Kitabın yirmi ikinci sayfasında, benim kitabımın yirmi ikinci sayfasında Bilal Temizel kardeşim, bu hepsini ezbere bilir bu sayfaları. Ee, mutlaka e, ben belki konuşurken görmedim veyahut da biraz sonra koyacaklardır. E, bu isimleri hemen e, arz etmek isterim.
Tamam.
Onun dışında e, ben pek fazla girmek istemiyorum bu olayların içine. Çünkü tam bir yetkiliyi karşımda bulmuşum. Bir avukat olarak zaten bir şey olarak dinliyorum. Yani hukuk adamı.
Sadece bir spor yorumcusu ve bir kulüp başkanı, çeşitli yerlerde görev yapan, hizmet veren bir insan olarak değil, bir avukat olarak dinliyorum sizi aynı zamanda. Tarafsız. Bakın biraz önce nereden nereye geldik. Son sorumuzdu geçen haftaki. Şimdi bu işin olamayacağını söylüyorsunuz bana.
Yanlış olduğunu, olamayacağını.
Bu kadar. Yanlış ve olamayacak. Buradan devam edebilirsiniz. Siz çünkü bayağı hazırlıklı geldiniz sevgili Levent Erdoğan.
Şimdi tabii hadiseler hazırlıklı kıldı. Hadiselerin mevcudiyeti halledilmesi gerektiği olayda done olarak önümüze dökülüyor ve bu hizmeti verebilmek yahut izah edebilmek anlamına da bunları görüşüyoruz. Biraz teferruatlı <laughs> oluyor ama o da affınıza sığınıyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Şimdi en önemli konu burada, her şeyden önce bütün kulüpler için konuşuyorum.
Affı. Evet.
Ekonomik sıkıntı.
Evet.
Bugün e, tekrar ediyorum, diğer kulüplerde her ne kadar kendilerini örtmeye kalksalar da buna yakın borçları var. Bunların halledilmesi lazım. Bugün rakamlar yanlış, yani eksik olabilir, fazla değildir. Beşiktaş'ın her sene bir milyar faiz ödemek mecburiyeti var.
bir milyar T L mi, dolar mı?
T L bugün aşağı yukarı on dört milyar civarında da kabul edilmiş borcu mevcut.
Allah Allah.
Şeyin onayıyla.
Rakama bak.
Şimdi bu paralar,
Stadı sat, satamaz zaten.
yo, Allah korusun, ha, e, tabii böyle bir şey düşünemiyoruz.
Allah.
Bunun içinde en başta ekonomik sorun var. Nasıl hallolacak derseniz. Tabii hükümetimizin birkaç sene evvel yapmış bulunduğu bu borçları biraz ötelemek için bir çaba sarf etti. Ve bununla ilgili olarak alacaklı bankalara, e, kulüplere kolaylık göstermesi, bir vade süresi tanıması için e, bir zaman sağlanmasına sebep oldu. Bu kulüplere nefes aldırdı ama ne yazık ki e, nefes alacak derecede bir çare olmadı. Çünkü bu ister istemez en düşük faizden de alsalar, dediğim gibi senede bir milyarın üstünde e, şey ödemek, bir, e, faiz ödemek altından kalkılacak yük değil.
Para, faiz ödemek.
Tabii e, haddimiz olmayarak, düşüncelerimiz olarak bahsediyoruz. E, Sayın hükümetimizin bu borçları çok düşük faizle, sembolik faizle en aşağı yirmi sene ötelemesi lazım. Ödenmediği takdirde bitiyor. E, Beşiktaş'ın şu anki durumda işte otuz milyar, otuz milyon, yirmi milyon, elli milyon yıl sonu aşağı yukarı sezon sonuna kadar yetmiş seksen milyon ödemesi gereken para var.
E, yani futbolcu transferlerinin bakiyeleri vesaireleri. Bunları yerine getirmek için de birçok sponsorluklar satılmış, devredilmiş.
Ya hem de evet.
E, yani gelir kartlara dönüşmüş, localar satılmış. Yani gelirler çok kısıtlanır hale gelmiş vaziyette. E, bir sermaye arttırımına gittiler. Onlar gelen rakamlar da kulübe pek hayır etmedi. Aksine kulübün e, yapısını zayıflattı. E, yeniden bir şey düşünülüyormuş. Sermaye arttırımı. E, sermaye arttırımları faydalı olduğu kadar kulüpleri de ekonomik anlamda eritir. Beşiktaş büyük bir kulüptür. Beşiktaş'ın büyük taraftarları vardır. Değerli kişiler vardır. Cumhurbaşkanları vardır. Generaller vardır. Vatandaşımız, değerli vatandaşlarımız vardır. Çare bulmaya çalışabilir. Ümitsizliğe sevk etmiyorum ama tehlike çanlarında çalmaya başladığını, çare bulunmazsa geriye düşeceğimizi düşünüyorum. Onun için yani bir an evvel tek çare olarak gördüğüm hükümetimizin bu konuya el koyarak bu borçları ötelemesi ve çok acilen bir sportif yasa çıkarması lazım. Ağır şartlarla. Hangi yönetim kendi devresinde kendi bütçesini açan borcun ötesinde bir borçlanmaya girmişse bundan bütün mal varlığıyla şahsen ve müteselsilen sorumlu olması gerekir.
Tekrar edelim bu kelimeyi. Müteselsil, kefil.
Yani hep müteselsil olarak sorumlu ve mütesel, yani bütün mal varlığıyla, bütün her şeysiyle tek başlarına da, yani hepsi birden ama ayrıyeten de tek tek de sorumlu olmalarını gerektirir bir yasa çıkarılması lazım.
Evet. Evet.
Yoksa bu borçlanmalar tekrar devam eder.
Yani başkanları sorumlu tutuyor.
Tutacak yani yönetim haddinden fazla, yani bütçesinin üstünde borçlanmaya girmeyecek.
İş yapamayacak. Ben yaptım oldu.
Yani hazırladığı yıllık bütçesinin üstünde bir harcama açık verirse bunu şahsen karşılamak mükellefiyeti, borcu altında olması lazım gelecek. Yani bir yandan hükümet destek olurken burada başıboş kalırsa yönetimler ne yazık ki istenilen hedefe ulaşılmamış olur. Halkın parası harcanmış olur. O bakımdan da bunda da hassasiyet gösterilmesi lazım. Bir kere belli bir süre en azından dört futbol, yabancı futbolcudan başka futbolcu alınmaması lazım. Çünkü kulüpler birbirlerine yarıştıkları için dış ülkelerle mukayese edilemeyiz. Onlar yüz elli futbolcu alıyorsa yüz elli futbolcu da satıyorlar. Yani bu şeyin içerisindeler.
Tabii, tabii.
E biz, e biz tamamen neredeyse e, gün oldu tamamı yabancılardan oluşan takımlarla karşılaştık.
Çarkın içinde o.
Tabii ki yabancı oyuncu almanın faydası olur, olması gerekir, şey yapılır. Ama bu bütçeni açan bir duruma girer de buna bir yarışa girersen elbet batarsın. Onun için
Yalnız şöyle bir şey var. Şimdiki Futbol Federasyonu Başkanı daha geçenlerde bir demeç verdi. Bilmiyorum. Sonra o demecini düzeltti mi? Yabancı futbolcuya evet diyor.
O zaman ne olacak?
Yani e, bunlar geliyor ve dediğim gibi ister istemez kulüpler de birbirleriyle yarış yapıyorlar.
Yerli futbolcu olmayacak o zaman. Tabii.
O almazsan taraftarın nazarında e, şey duruma düşüyorsun.
elli bin seyirci geliyor Galatasaray'a.
E, düşüyor. Yani bu da felaket bir şey yapıyor.
Almasından ne yapsın?
Onun için yani yabancı futbolcu sayısı sınırlandırılmalı. Belli bir süre en azından dördü geçmemeli. E, muhakkak ağır yatırım şey yaptırımlar getiren spor yasası düzenlenmeli. Bir de buna ilave olarak yabancı futbolcunun yerini doldurmak için altyapılara kulüplerde zorunlu destek yapılması için hükümler konulması lazım. Ben epey kararlı şeyler anlattım, onun için taraftarlar beni bağışlasın ama gerçekleri söylemek gerekiyor.
Yok, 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 yok. Gayet güzel, gayet güzel. Tabii.
Fakat ümitsizliğe kapılmayalım. Beşiktaş büyük bir camiadır, büyük bir takımdır, tarihi şampiyonluklarla doludur. Yüz yılı aşmış bir, yüz yılı aşan bir tarihi vardır. İnşallah el birliğiyle bu düşündüklerimiz yerine gelir ve Beşiktaş eski günlerindeki gibi başarılarına devam eder.
Yani şimdi e, Levent'ciğim, Beşiktaş tarihine girdiğimiz takdirde program çoktan biter de programlar dahi bitirmez. Yani bitmeyen bir program olur bu. Bir, bir yıl falan sürmesi lazım. Dolayısıyla özellikle seninle bu programı hem de ikiye çıkartmamın nedeni bütün bunları dinlemekti. Bunları dinleyerek sevgili seyircilerimizin bazı şeyleri kendilerinin böyle karara bağlaması. E, yorumcu kardeşlerimiz, yorumcu kardeşlerimize de çok eski bir ağabeyleri olarak biraz bu konulara dalmaları ricasında bulunacağım. Onlar günü yaşıyorlar. Biz şimdi seninle birlikte ileriyi yaşıyoruz. Geriden gelmiş olarak ileriyi yaşıyoruz. Dolayısıyla hep şu anda yok üç beş beş oynayalım, yok dört üç üç oynayalım, onu yapalım, bunu yapalım. Tamam yapalım da neyle yapalım? Her şey, her şey bu parmak ucundaki dolarlarla, eurolarla yapılıyor. Deminden beri anlatıyorsun, deminden beri anlattığın şeyler hepsi Beşiktaş adına geçiyor. Aslında sadece Beşiktaş değil, bütün kulüplerin durumu bu. Türk, Türk futbolunu anlattın yani. Türk sporunu anlattın. Şimdi e, değerli kardeş, tabii yıllardan beri bu programların içindeyiz. Ben bin dokuz yüz altmış üç yılından beri e, maçları anlatıyorum. Aynı zamanda aynı sene bana e, bir de program verdiler radyoda.
Radyoda bütün büyükleri davet ederdim. otuz dakikalık bir programla bu işleri götürürdük. Daha sonra televizyona geçtik. Televizyonda da hala devam ediyorum bu işlere. Dolayısıyla tarihin e, içindeyiz ve çok da ilgi çekici anlarla karşı karşıya geliyoruz. Eski fotoğraflar da benim çok çok ilgimi çekiyor. Mesela e, Büyük Atatürk'ün e, hiç kimse e, Atatürk e, biz Atatürkçü değiliz demez yani. Hepsi Beşiktaş Atatürk. E, ondan sonra Fenerbahçe gurur duyar. Fenerbahçe Atatürk ve Galatasaray, Galatasaraylılar ilk defa bizi ziyaret etti diye hepsi Atatürk'ü paylaşamazlar. Bu güzel bir Türk büyüğüne yapılan saygı ve sevgidir.
Güzel bir şey.
Orada e, Atatürk'ün eski kitaplar arasında evet resmini buldum. E, bu bizim çok çok değerli e, kardeşimiz Vala Somalı.
Allah rahmet eylesin. Beşiktaş tarihi üzerinde çok çalışmıştır.
Beşiktaş rahmetli oldu. Muhteşem bir fotoğraftır. Bunun fotoğrafını biz e, biraz önce e, Bilal Temizel'le çektik. Şimdi bin dokuz yüz kırk kırk bir Beşiktaş takımı. Bunu e, göstermelerini rica edeceğim özellikle soldan itibaren. E, antrenör Refik Osman Top. Refik Osman Top nedir? Refik Osman Top üç büyük kulüpte yer almış muhteşem bir adamdır. Şairdir. Beşiktaş'ı Beşiktaş yapan, Valide Çeşme gibi bir, bir takımı aldı getirdi bin dokuz yüz sekiz meşrutiyetinden sonra. Evet işte burada Valide Çeşme ile Şeref Bey'e biz takımla sana geliyoruz dedi. Ve o takım Şeref Bey sayesinde bin dokuz yüz sekizde artık futbol da başladı Beşiktaş'ta. Önceleri yasaktı. Dini bazı sebeplerle Beşiktaş futbol oynayamıyordu. E, o bakımdan Abdülhamit e, tuttu. Hep e, spor kulübü olarak, çünkü onlardan çok da yararlandı. Teşkilatın içine aldı onları. Burada solda işte tam beş yıl üst üste Refik Osman Top Beşiktaşlı zannedilir. Fener'de oynadı, Beşiktaş'ta oynadı, Galatasaraylı, koyu Galatasaraylıdır. doksan iki tane penaltısı vardır. Penaltıda rekoristtir. Bir tane penaltı kaçırdı hayatında. Onu da kaçırdı demeyeceğiz. Galatasaray maçında penaltıyı dışarı attı. Ama böyle muhteşem bir adam. Bakın beş yıl üst üste bu takım işte. Şimdi solda e, Refik Osman Top, hemen yanında Şeref, meşhur voleyci Şeref. Onun yanında Hakkı Yeten. İşte Hakkı Yeten'in sırtındaki bu Selanik hırkası deniyor buna. Atatürk'te de aynı hırka var. Ve Atatürk de Akaretlerdeki bir evde bayağı yaşayan bir kişi.
Evet, evet.
Evet, Hakkı Yeten'le Atatürk arasında bir bağ olduğu düşünülebilir ve Aziz Atatürk'ün evet Beşiktaş'ta olduğu e, yani kuvvetle e, düşünülebilir.
Evet, ablası da uzun süre orada yaşadı.
Ondan sonra kimler var? Meşhur Fevzi, Hüsnü, Kaleci Mehmet Ali, Yavuz, Çömelenler, soldan itibaren Halil ve Rıfat. Tarihe geçen bir fotoğraftır bu. Böyle e, koyu bir kış günü çekilen bir fotoğraftır. Bu bin dokuz yüz kırk bir. Ondan önce e, yine bir başka şey daha söyleyeyim. Bilmiyorum zamanımız kaldı mı? beş dakika e, kalmış. E, çok çok teşekkürler Yasin Güldüren ve Mehmet Şuşoğlu. Onlar da bizim takımın liderleri. Şimdi beş dakika kala enteresan bir bilgi vereceğim. E, Beşiktaş'la ilgili e, en önemli olay nedir? Lakabı Kara Kartal değil mi? Kara Kartal ne zaman ve kimler tarafından bu isim takıldı? Fenerbahçe Beşiktaş arasında bin dokuz yüz otuz üç yılında şampiyonluk mücadelesi var. Ligin ilk yarısında Fenerbahçe kazanıyor. Ligin ikinci yarısında Beşiktaş doksan dakika Fenerbahçe'yi Şeref Stadı'nda bunaltıyor. Bir gol atamıyor. Ve o seneyi şampiyon olarak Fenerbahçe kapatıyor. Kapatıyor ama seyirciler nasıl memnun biliyor musun Beşiktaş seyircileri? Tutturmuşlar Kara Kartal, Kara Kartal, Kara Kartal diye. Ve işte bin dokuz yüz otuz üçteki Kara Kartallar, Kara Kartal ismi bu takıma e, veriliyor. Şimdi arkadaşlarım bunu eğer, evet hemen e, anlatıyorum. E, soldan itibaren Ali, Nazım, Hakkı Yeten, Hayati, İmam Hayati'dir onun lakabı da, Eşref, Şeref Görkey, Şeref Görkey, voleyci Şeref, doksan dokuz golü vardır. Ve hatta bir gün fırçaladı beni. Abi dedim ya ne, ne muazzam şey ya dedim bu. Nasıl atıyorsun sen bunları? Ne atması ya dedi. Soldan dedi Hakkı bırakıyor topu, ben de dokunuyorum dedi. Bu kadar, bu kadar.
O da tevazu sahibi.
Tevazuya bak. Ve Adnan, Hüsnü, Kaleci Mehmet Ali, Feyzi ve Nuri. Allah rahmet eylesin. Bir de yine bin dokuz yüz otuz üç Beşiktaş tarihinin ilk yıldırım forveti. Yine bu da e, Vala'nın, rahmetli Vala'nın fotoğrafında. Şimdi arkadaşlardan bekliyorum.
Bir önceki sayfada.
Bu beşliği de bize göstersinler. bin dokuz yüz otuz üç Beşiktaş tarihinin ilk yıldırım forveti.
Bir önceki sayfada.
Sonra e, evet soldan itibaren Hayati, Hakkı Yeten, Nazım, Şeref Görkey ve Eşref.
Bunlar hepsi son derece önemli olaylardır. Beşiktaş'ta bir de Beşiktaş'ın bir numaralısı vardır. Beşiktaş'ın bir numaralısı kimdir? Fuat Balkan.
Fuat Balkan.
İşte arkadaşlarım Hayati, e, Hakkı Yeten e, ve e, Nazım Şeref Eşref. Bunlar da e, Beşiktaş'ın ilk yıldırım forvetiymiş bunların.
Kara Kartalları.
Kara Kartal yıldırım forveti. E, bir de e, çok e, meşhur Fuat Balkan vardır. Bu da bakın bir numaralı üye budur. Kulüp kurucusudur Fuat Balkan. Kimdir Fuat Balkan? Fuat Balkan bir olay, bir tarih. Önce benim kitabımdan bir resmini getirsinler. Ölümünden üç beş ay önce röportaj yapmıştım Fuat abiyle. Yıllar önce Tercüman gazetesinde çıktı renkli olarak. Beşiktaş'ı ziyan ettiler diye bir manşettir o. Evet. Şimdi Fuat Balkan müthiş bir eskrimci. Bak, teşkilatçı e, Abdülhamit spor, işte Beşiktaş'ı ziyan ettiler diye kitabıma koymuşum bunu. Ben bununla da kırk sekiz yıl önce e, efsaneyle yaptığım bir röportaj diyoruz. kırk sekiz değil artık altmış yıl falan oldu bu. Benim kitabımda çıktı bu. Bununla da yine ödül kazandım. Ödüllerimin sayısını bilmiyorum. Evde hep toz almak bizim eşimizin işi oluyor. O, e, onların üzerinde tozları alırken bayağı şikayet ediyor. <laughs> Ödüller, ödüller, ödüller ve e, şimdi Fuat Balkan nedir? Fuat Balkan çok çok önemli bir kişi. Abdülhamit İtalya Milli Eskrim Milli Takımını çağırıyor. Sarayda kılıç müsabakası. Bizimki geliyor ve orada on altı yaşında İtalyanları mağlup ediyor, en büyük şampiyonunu. Derhal bunun üzerinde çizgi çiziliyor, teşkilata alınıyor. Teşkilattan sonra neler yapıyor? Teşkilattan sonra e, Makedonya, Makedonya'da devlet kurduruyorlar kendisine. O ilk savaşlarda, Balkan Savaşları'nda, Birinci Cihan'da, Edirne'de görevler yapıyor. Çok büyük hizmetlerde bulunuyor. Olimpiyatlara katılıyor. bin dokuz yüz yirmi dört, yirmi sekiz, otuz altı, kırk sekiz ailesiyle beraber dört olimpiyata katılan bir insandır bu. Ve hepsinde de ufak tefek böyle dereceleri vardır. Beşincilik, altıncılık madalya yoktur. Onlar vardır. Ve Mareşal Fevzi Çakmak tarafından onun e, şeyiyle, yani Cumhuriyet'te de çalışan kişi bunlar. Cumhuriyet'te de üç madalyayla, şeref madalyasıyla ödüllendiriliyor. Üç kez de Edirne milletvekilliği yaptırıyorlar kendisine.
O bir numaralı adamdır Beşiktaş'ta. Hem divan başkanlığını ilk olarak o yapmıştır. Hem de ilk kartı bin dokuz yüz sekizden sonra baba e, Şeref, rahmetli, o da kanserden gitti. O da futbolu başlatan adamdır Beşiktaş'ta. Bunları hepsini böyle heyecan içinde anlatıyorum. Bir dolu dolu programı da seninle birlikte bitirmiş oluyoruz sevgili kardeş.
Hepsinin aramızda olanlara saygı, sevgiler.
Sevgili dost. Ya,
Ayrılanları rahmetle anıyoruz.
ya, ya, ya.
Beşiktaş büyüktür, büyük günlere ulaşacaktır.
Evet, inşallah. Sadece Beşiktaş değil, hepsi birbirinden büyük.
Büyük takımı. Tabii Türk sporu başta olmak üzere.
Türk sporu en büyük, en büyük.
Gayet tabii.
Evet. Değerli seyirciler, huzurlarınızdan sevgiler ve saygılarla ayrılıyorum. Hoşça kalın.